Web'de patladı. Acil haber az önce geldi. Ama bundan önce son haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Beşiktaş transfer haberleri: Fernando Santos'tan hızlı başlangıç. İki yıldızın biletini kesti. Son dakika Beşiktaş haberleri, Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü Fernando Santos, takım içinde ilk hamlesini yapıyor. Tecrübeli teknik adam iki yıldızın biletini kesti. İşte detaylar. B J K Spor Haberi. Süper Lig devlerinden Beşiktaş'ta kısa süre önce teknik adam belirsizliği ortadan kalkmış ve takımın başına Portekizli çalıştırıcı Fernando Santos getirilmişti. Santos'un takımın başına gelmesinin ardından takımda yaşanacak değişim büyük merak konusu haline gelirken yönetim iki futbolcu için teknik adama olumsuz rapor verdi. Milliyet'in haberine göre Beşiktaş yönetimi, Aboubakar ve Rosier için Fernando Santos'a olumsuz rapor sundu. Svensson transferi ve Semih Kılıçsoy'un ilk on bire girmesi nedeniyle iki futbolcunun gönderilme ihtimalleri daha da güçlendi. Ghezzal'ın sürpriz bir şekilde affedilmesine karşın siyah-beyazlıların Afrika Uluslar Kupası'nda bulunan Aboubakar ve Rosier'e sıcak bakmadığı bilgisi var. Futboldan sorumlu idarecilerin bu kararı almasında kaybedilen Fenerbahçe derbisi sonrası iki futbolcunun disiplinsiz davranışlarından kaynaklandığı vurgulandı. Ki futbolcunun takımdaki geleceği hakkında ise son kararı Fernando Santos karar verecek. Portekizli teknik adam karara uyarsa Rosier ve Aboubakar bonservisiyle birlikte ya da kiralık olarak gönderilecek.